Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi bunu üçüncü seviyeye yapacağız. Aynı zamanda yapmamız gereken olay ne? Hemen ben zaten bunları buldum. Gördüğünüz gibi ne lazımmış şimdi bize? Evet, hardle birincik ve bazı malzemeler, hemen onlar da içeride. Bu arada ben bir tane dansöz buldum. Burada, evet, bir tane de şu anda şeyde var. Şu anda onu da alacağım şimdi arkadaşlar. Size onu da göstereyim. Bu tabi şimdi ne lazım? Evet. O da elimizde mevcut. Makinelerimiz var. Gördüğünüz gibi. Onu da alacağız. Evet arkadaşlar. Şu anda tabi çorbaları yapsın. Bu arada biz de buradaki arkadaşı alalım. Nasıl yani? Ha. Şimdi evet arkadaşlar. İkinci seviyeden üçüncü seviyeye geçeceğiz. Tabi hemen bunu yukarıdan bakarak size göstermek istiyorum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi büyük bir değişim olacak şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi büyük bir değişim oldu.
Bakın gece karanlığında daha farklı bir şey gözüküyor. Böyle. Anladığım kadarıyla artık bu son evre olması gerekiyor. Bildiğim kadarıyla evet. Şimdi şunları yapabiliyoruz. Aynı zamanda buna kaç tane gidiyormuş? Bir. Elimizde zaten var. Bakalım onu da yapabilirsek. Bize başka ne lazımmış? Bunun yanı sıra hemen ha, biricik lazımmış. Biricik. O harder biricikti. Neyse şimdi bizim uğraşlar sonucu tabii bir dansözü ben edindim. Bir de şey toplarken o az önceki insanlarda bu arkadaşı bulduk ve artık ikisi de bakalım iki seviye. İki seviye. Evet. Şimdi şuradan hemen şunu alalım. Onu da yapalım arkadaşlar. Bir saniye, bir şey için daha gerekli ama elimizde var mı bilmiyorum. Evet varmış. Hemen gördüğünüz gibi onu da yapalım. Evet arkadaşlar, aynı zamanda bu mızrak yapıyoruz ama bunu tabi star barla yapıyoruz. O karlı bölgelerde bulacağımız madenle yapıyoruz. Burada bir kılıçımız var ama bu kılıçça o kadar pek şey bir kılıç değil. Ya işte elbiseleri var. Bunun dışında başka bir şey yok bunda. Biz şimdi bu şekilde ha, şu arkadaşı şuraya koyalım. Koşma, koşma. Gördüğünüz gibi bu bir aynı zamanda su olayı. Bakın doldurdu. Su içiyor. Şu arkadaşı da koyalım. Onu nereye koyduk?
Yok, o değil. Hah. Kendisi kocaman ama şeyde gözükmüyor <laughs> arkadaşlar. Ne enteresan bir şeyse bakın. Evet, bu da böylece arkadaşlar bir şeyimiz. Şimdi biz şimdi şu bölgeye gideceğiz. Yani burada gideceğiz. Neden buraya gideceğiz? Burada brimstone'lar var arkadaşlar. Buraya gitmeden önce burası şimdi bir göl gibi ama zehirli bir göl. Bir maske yapacağız. O maskeyi yaptıktan sonra biz buraya gideceğiz. Ve size buraya göstereceğim. Ve burada yapacağımız işlemler var. Ve ondan sonra brimstone'ları orada bol bol brimstone kasacağız. Dediğim gibi. Şimdi üstümüzdeki bazı materyalleri bırakalım. Bunlar yine biliyorsunuz çalışacak. Bunlar bize lazım. Bunlar lazım. Niçin lazım? Bu binayı üçüncü sınıf bir ev yapacağız. Onun için de bunlara ihtiyacımız var. Şu arkadaşı şuraya koyalım da. Şimdilik bizim zaten köleye gibi, şey gibi, savaşçı gibi kimseye ihtiyacımız yok. Onları şu anda şuraya bırakalım. İlerleyen zamanlarda tabii ki ustalar bulacağız. Ustaları getireceğiz. Şu da dursun şurada. Şu da dursun. Şurada dursun. Şunu şuraya alalım. Şunu şuraya alalım. Bu arkadaş burada dursun. Şunu alalım. Evet. Şunu alalım. Evet arkadaşlar, şimdi biz ne yapacaktık? Bir maske tarzı dediğim onu yapacaktık. Yani zehirli suya girebilmek için. Bu arkadaşı yapacağız. Bunun için de önce bir başlık yapmamız lazımmış. Elimizde torç var. Hemen torç diyorum hep de ya. Ağız alışkanlığından mı kaynaklanıyor? Hep de torç, torç. Ve hemen arkadaşlar Ya bir de bize steel bar lazımmış. Heh, hemen onu da burada bir tane olması lazımdı bizim. Onu biz ne, nereye yaptık acaba? Heh, burada var. Yine star bar lazımmış. Gördüğünüz gibi. Bazen koyduğun yeri adam unutuyor. Nereye ne koyduğunu unutuyor. Çünkü çok değişik şeyler yapıyorsunuz ve o yüzden veya bir e, o yana bu yana sallanıyoruz. Şunu yanımıza alalım. Şuradan hemen yerine bırakalım. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim. Başlığımızı alalım oradan. Craftlayalım mı? Evet, craftlayalım ya. Onu da craftlayalım. Bunu da craftlayalım da. O da güzel olsun. Madem ki olacak. Bunu da craftlayalım. Tabi bunlar da craftlama sistemleriyle ilgili. Bunlar da onlar da daha sonra tabii ben yine başka bir videomda göstereceğim arkadaşlar. Evet, böyle bir maskemiz var. Şimdi şimdi materyallerimizi, kazmalarımız, biz yanımıza ne almamız lazım arkadaşlar? Ne olur ne olmaz. Ondan zaten var. Şimdi bir de deri alalım. Hemen şuradan yine şundan da bir parça alalım. Hemen yine bir işlenmiş deri alalım. Evet. Deriyi de bölelim. Çünkü çok ağırlık yapmasın üstümüze. Evet. Arkadaşlar. Şimdi artık gidebiliriz.
Buna ihtiyacımız yok. Etimiz var mı yanımızda? Var. Biz biraz daha et alalım. Tamam. Şimdi biz tabii ben şurada hemen bu arkadaşı da yanıma alayım. Sen de gel benimle. Dediğim gibi Brimstone olayında orada büyük bir maden yatağı var. Oraya gideceğiz. Bu şekilde. Size giderken nereden gideceğimi de onun için şu anda bu şekilde şuradan da çıkabilirdik ama neyse, sıkıntı değil. Evet arkadaşlar. Ya şu oyunda bir türlü kalkana alışamadım. Aslında kalkan e, yani önemli, yani önemli derken daha iyi olur ama bir türlü kalkana alışamadım. Bilmiyorum. Hemen şuradan bir haritaya bakalım ama şuradan gidiyorduk. İşte bunda bilgisayarda oynayanlar arkada için arkadaşlar çok kolay. Niye kolay biliyor musunuz? Şimdi onlarda yön haritası var. Yön haritasına göre gidebiliyorsunuz. Hani bizde bunu yok. Bilgisayarda var ama PlayStation'da yok. Bakın çok yanlış yerlere de gidebiliyorsunuz. Biz şu, şuralardan bir yerden bir geçit sağlayacaktık. Ama inşallah yanlış gitmiyoruzdur. Evet, yeni bir bölge açıldı. Gördüğünüz gibi. Bizim keçimiz geliyor mu? O niye gelmez? Gelmesi lazımdı ama. Neyse, hiç de önemli değil isterse. Spawn olmuyordu mesela. Öldürmedikleri sürece geliyordu ama.
Biz yanlış yöne gidiyoruz gibi geldi bana. Neyse şuradan bir yukarıya doğru dalalım bakalım. Arkadaşlar hani gerçekten çetevilli bir yer. Küçük yol haritası olsa. Oo. İskeletorlar geldi, iskeletorlar. Bakın burada bir yazıt varmış. Hemen okuyalım.
You have, you have bidden.
Evet arkadaşlar.
The glory of our capital, where the Triumvirate rules.
Bunu da tesadüf bulmuş olduk bu arada.
Take heart, bonded one, for in time the Black Spires will come to be your home.
Bakın hemen buradaymış. Şu şekil bir geçit olması lazım.
We have made a place for your people here, and we welcome them. Take your time to wander the boulevards and admire the stonework.
Tabi oraya e, kolay gitmenin yolu da var.
Your bond will warn you when you approach forbidden territory.
Yani onu da yapacağız da şimdi yani çok bir, bazı şeyler var yapılması gereken. Oraya da ışınlanacağız. Işınlanma yapacağız oraya da. Hem bölgeleri keşfetmiş oluyoruz bu şekilde. Şimdi yine şurada bir tarikat var. Tarikatta bir şey öğreniyoruz. Yine burada böyle bakın bu arkadaşlar da sıkıntılı bir arkadaş. Ama bizim için sıkıntı yok artık. Biz altmış leveli geçtikten sonra burada işte evet gördüğünüz gibi bu arkadaşın modernini yapmış oluyoruz biz şu anda. Bakın bu bize bir şey anlatıyor.
Blessings of Mitra upon you, pilgrim. Once I was deaf to the words of the divine pilgrim. Like you, I wandered aimless, but Mitra chose me, spoke to me, offered me a purpose.
Zannedersem şu açılma olan olay biz bunu yaptığımız için açılmış. Bakın bir şey öğretti bizi.
I did not understand the nature of the task I was chosen for.
Gördünüz. Evet.
I still do not.
Yine şurada bir yazıtımız var. O konuşsun yatsın. Bakın. Bir şey daha öğretti bize. Yine buradan böyle çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde çıkıyoruz.
Bu şekilde. Zannedersem bu heykelin gerçek yani şeyini yapıyorlar, büyüğünü yapıyorlar. Burada böyle bir şey kalmış. Evet, burada da bir kitapçık var. Bunu da okuyoruz. Bunda da bir şey bilgi veriyor bize ama neye açıyor, ne hikmet onu bilmiyoruz tabii. Gördüğünüz gibi şimdi buradan biz şimdi yolumuzu bulalım arkadaşlar. Evet, biz bu şekilde gitmemiz gerekiyor. Bunda e, küçük harita olsa hani tabii modlarla indiriyorlar bilgisayardakiler de. Gerçekten çok güzel olacak. Belki ileriki dönemlerde gelebilir mi bilmiyorum ama gelmeyebilir de. Yani çok şeyler geldi. Belki o da gelebilir. Önceden mesela karlı bölgeler falan yokmuş. Nedir bu? Gel bakalım arkadaşım. Bir de senin tadına bakalım. Senden ne alacağız biz bakayım. Ha, deri verdi. Deri verdi. Volkan patlaması olmuş sanki burada arkadaşlar ki böyle büyük bir patlama yaşamış bir hali var buranın. Bakın şu surlara. Şuradan bir yerden bir geçit olması lazımdı bize ama tabii ki bulabileceğiz. Evet, doğru gelmişiz arkadaşlar. Yine bir bölge açtık bu şekilde.
Bakın burada ayı yavruları var. Bunlarla bir dahaki sefer e, ayı yavrularıyla da ilgileni bir tane alacağız. Ama onu göl kenarında bir ev yapacağız. Orada yapacağız arkadaşlar. Onu orada halledeceğiz. Burada bir yavru. Ne yavrusuydu? Alalım ya. Yanımızda bulunsun. En fazla bizim amacımız göstermek zaten. Evet arkadaşlar, yolumuz bir tık uzattık gibi geldi ama yine de bulduk. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Sen bize ne veriyordun? Bakalım. Evet. Bu da bize. İşte. Bakın şimdi bu şekilde gidersek buraya. Bakın hemen zehirleniyor, zehirleniyoruz. Gördüğünüz gibi. Hemen zehirliyor bizi. Ama bunu takarsak hiçbir sıkıntı yok gördüğünüz gibi. Bakın. Bunlar Brimstone arkadaşlar. Bakın. Burada bol bol kasıp burada bol bol kasıyoruz arkadaşlar. Oyun bir baka girdi ama Arkadaşlar <laughs> gerçekten oyun baka girdi. Şu anda hiçbir şey yapamıyorum. Oyun <laughs> onlar da bana bir şey yapamıyor. Neyse şurada kasmada mı kasamıyoruz bakalım. Yok. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. <laughs> Gerçekten ne olduğunu bilmiyorum. Ama buraya gelmişken o ışınlanma yerine kadar gidelim. Orayı da açalım. Ben buraya daha sonra gelirim. Zaten gördünüz işte burada bakın Brimstone, bunların hepsi Brimstone. Gördüğünüz gibi bunlar Brimstone. Arkadaşlar sanki T P S'de oynuyoruz ama yine de çalışmıyor ne, ne hikmetse. Bakın böyle bir şey. Bakın şu gördüğünüz kırmızı bir şey var bak ileride. Burası ışınlanma modu da bura oluyor. Tabi ilerleyen zamanlarda ışınlanma terapisi yapacağız ve evet açılmış oldu. Direkt buraya ışınlanacağız. Yani o dağı taşı gezmeyeceğiz. Evet arkadaşlar, ben şimdi burada bu videoyu kapatmak zorundayım. Gördüğünüz gibi baka girdi oyun. Burada zaten başka gösterecek bir şeyimiz yok. Evet burada bir şey daha var ama bunu daha ileride zamanda göstermek istiyorum. Bu, bu içeri giriyoruz bakın buradan doğru bu şekilde. Bu arkadaşlar nöbetçiler var burada. Bunu da başka bir videoda göstereceğim. Çünkü şu anda gördüğünüz gibi gerçekten büyük bir sıkıntı var. Artık neden kaynaklı onu da bilmiyorum.
Ya git arkadaşım şuradan ya. Git. Şöyle bir videoyu bitirelim. Gördüğünüz gibi bakalım maskeye çıkartalım. Yok, gene aynı. Neyse. Of. Of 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 of. Özür dilerim, özür dilerim.